Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Utku. Utku'nun Çılgın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün mutsuzum. Çünkü dün banlandım. Evet arkadaşlar, banlandım. Gördüğünüz gibi ban yedim. Yeni hesap açtım. Şuradan da göstereyim. Hesap değiştir. Bakın gördüğünüz gibi 33 32 mine takipçili ban yedi. Bunu 30 yapar mıyız arkadaşlar? Fazla hesabı olanlar takip etsin. Direkt 32 yapalım. Vallahi dün sinire girmiştim. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle adım. BRL ve kır. Ay dur şöyle. BRL ve kısa çizgi böyle Utku King 12. Şuradan da yazayım. BRL ve Utku, dur, BRL ve Utku King 12. King yazınca oluyor mu? Yok. Bir dakika arkadaşlar, şöyle yazıp bulabilirsiniz. Şöyle King olacak. BRL ve Utku King 12. Ama çıkmıyorum. Gördüğünüz gibi adım bu da çıkmıyor ya. Hepsi küçük. Ben büyük yapmıştım da böyle adım bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.